Arkadaşlar selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeniden bir videoyla karşınızdayım. Bugün Smash Hit'in kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölümüne gerçekten güzel bir destek verdiniz ve ben de ikinci bölümünü çekmeye karar verdim. Bugün arkadaşlar devam edeceğiz. En son bayağı bir gelmiştik. 3D boyutları falan görmüştük ve yenilmiştik arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha ilerilere gitmeye çalışacağım. Oyunda zaten becerilerim biraz daha gelişti. Ve arkadaşlar böyle tarz oyunlarımın daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şöyle start diyelim sizlerle birlikte. Bu arada yan kanal açtım arkadaşlar. Yan kanalıma da abone olursanız mutlu olurum. Linkini koyarım açıklamaya. Biraz yüksekten atıyorum, farkındayım. Oyunda uzun yerlere geldiğiniz zaman bu şekilde atmanız gerekiyor. Şu an iki topumuz oldu arkadaşlar. Bu şekilde yükselerek ilerliyoruz. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Şöyle kapımızı açtık. Oyun eğlenceli cam kırma oyunu. Siz de indirebilirsiniz. Zevkli. Şunu bazen zorlanıyor ya. Buralarda bazen zorlanıyorum. Güzel, onu almış olduk. Buradakileri alalım. Şuradan şu kapımızı bir açalım. Evet, biraz daha zorlanıyoruz yavaştan. Böyle o camları kırmamıza gerek yok. Ve şöyle devam. Evet, 4 topumuz oldu arkadaşlar. Mükemmel ötesi. Şöyle devam edelim. Evet, kıramadık. Hızlı bir şekilde burayı da kapımızı açmış olduk. Burada ya ben burayı hiç sevmiyorum. Neden bilmiyorum ama bura map'i. Evet, umarım iyi ki elimizdeki top sayısı gitmedi ve 5 topumuz oldu arkadaşlar. Mükemmel. Yani çok iyi. Evet, oradakini de aldık arkadaşlar. 6 top yapar mıyız acaba? Bak çok iyi ya, beşli. Mükemmel yani. Evet, iyi ki kapıyı açabildim. Az daha elimden kayıyordu. 2 tane şu an sınırsız atabilme hakkımız var. Şöyle seni bir kıralım. Çok iyi abi. Beşli atmak mükemmelmiş. Altılı atabilsek çok iyi olacak. Hep böyle beşli atarsak arkadaşlar bayağı ilerleriz diye düşünüyorum. Evet, 98 tane topumuz var daha fazlaca. Evet, zaten her yeri kırıyoruz. 93 topumuz kaldı. Güzel, 10 tane top atıyoruz bir atmada arkadaşlar. Mükemmel ötesi. Şunları da almış olduk. Az sonra arkadaşlar farklı çekişli bir yere geçeceğiz. Evet ya, 82'ye düştük ve 5 tane topu kaybettim.
Umarım tekrar yükseliriz. Bu şekilde de neden tekrar bir topa düştük? Onu anlayamadım. 5 top da bayağı iyiydik arkadaşlar ama düştük. Neyse önemli değil. 116 tane topumuz var şu an. Şu an 2 top atıyoruz. 130 topumuz oldu. Bayağı mükemmel bence. Şöyle kapımızı da açtık. Tekrardan. Evet, hiçbiri değmedi ama ben harcadım elimdeki topları. Evet, maalesef gelmez diye düşündüm ve geldi. Eksi 10 top yemiş olduk. Şöyle devam. 98 hala topumuz var. Güzel değmedi arkadaşlar. Şunları kıralım. Bayağı hızlandık artık. Şöyle açalım. Mükemmel. Mükemmel. Ya buralar basit arkadaşlar. En kolay map burası diyebilirim ya. Çok basit. Geliyorsunuz, vuruyorsunuz. Bu kadar. Çat. Çat. Çok iyi. Buradan gelelim. Bunu da alalım. Bunu kıralım. Ondan sonra buradakini alalım. Ve kapımızı açalım. Tekrar bir sınırsız. Topu üçlü atıyoruz. Gayet, gayet mükemmel arkadaşlar. Dörtlü atabilir miyiz bilmiyorum. Şöyle kapıya vurdum bir tane. Bir daha buraya vurdum. Evet, buranın kapısını kırdım. Evet, maalesef ya yine olamaz bu ya. En şanssız. Hayır. Vurdum ama işlemedi. Yapacak bir şey yok. Belki de geç kalıyorum bir saniye falan. Yarım saniye falan geç kalıyorumdur. Ondan işlemiyordur. Şöyle tekrardan buralara geçelim. Şöyle 5 tane buradan bunu alalım. Ardından buraya şöyle bir vurdum. Çok iyi. Şöyle bir vurdum. Çok iyi. Evet, kapıyı da açtık. Evet. 3D boyuta geldik. Gerçekten çok tuhaf. Zorlanıyorum vuruşta. Evet, güzel. Çok iyi. Şu an güzel. Şu an bence güzel, mük bir şekilde ilerliyoruz. Evet, ıskaladıklarım oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 3D boyut olduğu için tam bir şekilde vuramıyorum. Bu da arkadaşlar zaman yavaşlatma. Onu da size göstermiş oldum. Şöyle uzağa doğru bir atalım mesela. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Şöyle bu kapıları bir kıralım arkadaşlar. Şöyle sınırsız atalım ya. Evet maalesef. Şöyle şunları bir kırıyorum arkadaşlar. Son gücümle vuruyorum. Bu sefer gördüğünüz gibi bu sefer kırmızılı bir yer. Şöyle pervanelere. Ve kapıyı aç. Ya arkadaşlar böyle şanssız bir şey olamaz ya. Çok iyi. Abicim. Ya çok kötü oldu ki. Burada buralar çekişli mekişli. Hayır. Tırstım. Biraz dinlenmek istedim açıkçası. Bu ne lan? Burayı ilk defa oynuyorum burada ben de sizlerle birlikte. Bak aga çok tuhaf. Şöyle verdim. Çok güzel 5 tane arkadaşlar şey veriyor. Ya bunu kıramadık ya. Neyse neyse. Aa, çok iyi çok iyi. Kır abicim şuraları kır kır, ver bize bir şey ver, bir şey ver. 8 oldu şu an. <laughs> 6 8. Farklı bir modu daha göstersem size daha iyi olacak. Güzel geçtik. Evet burada arkadaşlar daha devam ediyoruz. Aynen size şunu göstermiş oldum arkadaşlar. Burada bir tane. Bunlar ne lan? Yeni bir şey açıldı arkadaşlar. Onu da size bir deneyelim. Oo, bayağı mükmüş bu. Ne olduğunu anlayamadım ama. Aga. Biraz dengenizin iyi olması lazım arkadaşlar. Keskin nişancı sniper olmanız lazım. Aga yoksa biz bitiyorduk lan. Çok iyi. 19 kaldı. Çok az kaldı. 10 son 10, 15, 19. Güzel ikili atıyoruz. Ve yeni yere geldik arkadaşlar. Anam yine 3D boyutlu. Abicim. Şaka yapıyor olmasın.
Ama çok zor ya gerçekten. Bayağı zordu arkadaşlar bu seferki. Bayağı bir zordu. En sonki 3D'yi ben çözemedim. Orada 3D olacağını. Neyse genel olarak videomuz bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Sağda solda çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Ortaya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.